Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden çok istenen battaniyenin yapılışını yapacağım. Buket battaniyemizin yapılışını yapacağız arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Yapmamı çok istediniz ve yapmamı istediğiniz başka model varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hemen biz de yeni bir videosunu çekmiş oluruz arkadaşlar. Şöyle battaniyemi göstereyim. Tabanını beyaz ipimle yaptım. Toplamda 10 tane yumak kullandım. Modelimiz burgu modelimiz ve pudra pembesi ve bordo ip kullandım. Bunların da kodlarını ileride söyleyeceğim arkadaşlar. Çiçeklerimizin yapılışını göstereceğim. Videonun sonunda göstereceğim. İzlemeyi unutmayın. Ve kenarlarının nasıl böyle düzgün olduğunu da ekstra size videomda göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde ölçülerini de videomda ördükten sonra göstereceğim size. Hazırsanız başlayalım o zaman. İpim beyaz pufi arkadaşlar. Hemen ilmek sayılarını göstermek istiyorum size. Toplamda 66 tane ilmeğimiz olacak. Battaniyemiz 66 ilmekle başlayacağım. İsterseniz siz küçültebilirsiniz. Daha da geniş yapabilirsiniz. Hemen sayıyorum, 66 tane geliyorum bir. Evet, toplamda 66 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. İlk başta zincir çekerek yapmayacağım ben. Çünkü battaniyemizi bitirdikten sonra ekstra kenarlardan ilmek çıkartarak düzgün bir şekilde yapacağım. Çünkü kenarları düzgün olsun diye. O yüzden zincir çekerek değil, bu şekilde direkt başlıyorum. 66. ilmeğim. Burgu modelini yapacağım arkadaşlar ben battaniyemizde. Hemen ipimi şöyle alıyorum. Bakın, birinci ilmeğim, yani 66. ilmeğim. Bunu sol tarafa doğru çeviriyorum. Şöyle burgu modelini yapacağım, yani düz bir şekilde sola doğru çevirdim. Hemen şuradan ilmeğimi geçirdim. Yumaktan gelen ipim. Yine düz bir şekilde ilmeğim sola doğru çevirdim ve ilmeğimi içinden geçirdim. Devam ediyorum. Aynı şekilde yapmaya. Sola doğru çevirdim. Yumaktan gelen ilmeğimi içinden geçirdim. 3 tane örmüş olduk. Birinci sırada pek belli olmayabilir. İkinci sırada daha belli olacaktır. Evet, devam ediyorum bu şekilde.
Bu örgünün atkısını da yaptım arkadaşlar. Orada örneğin yapılışını daha detaylı anlattım. İsterseniz burgu atkı modeline kanalımdan bakabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar sol tarafa doğru çevirerek yumaktan gelen ilmeğimi içinden geçiriyorum. Arada şöyle düzeltmeyi de unutmuyorum. Hemen devam ediyorum. Birazcık örelim sizinle. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. İlmeğimi alıyorum. Sol tarafa doğru çeviriyorum ve içinden geçiriyorum. Devam ediyorum. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar bu şekilde tek tek sola doğru çevirerek burgu modelimizi elde edeceğiz. Evet, sıra sonuna yaklaştım ben. O kısmı da beraber yapalım. Burada hızlandım artık biraz arkadaşlar. Şöyle hemen ilmeklerimi sol tarafa çevirerek örüyorum. Sıra sonuna kadar. Dediğim gibi daha detaylı öğrenmek isterseniz burgu atkımın yapılışına bakabilirsiniz. Şöyle iki ilmeğim kaldı. Hemen bunu da sola doğru çeviriyorum. Örüyorum. Son ilmeğimi de yine sola doğru çevirdim. Bu kısmımı da ördüm. Şöyle. Evet. Ekrana sığmadığı için arkadaşlar şöyle gösterebilirim. Bu şekilde. Şimdi şunu şöyle çekeyim kenara. İlk ilmeğimiz yine aynı şekilde sola doğru çevirerek örüyorum. Sola doğru çevirdim. Yumaktan gelen ilmeğim içinden geçirdim. Aynı işlemi yine burada da yapıyorum. Sola doğru çevirdim. Yumaktan gelen ilmeğimi içinden geçirdim. Gördüğünüz gibi sola doğru çeviriyorum hepsini. Örneğimi ortaya çıkartıyorum. Bu şekilde modelimiz böyle olacak. Şöyle model yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı.
Örmeye devam ediyorum. Eni de boyu da aynı olacak arkadaşlar. 66 sırada öreceğiz. 66 ilmek çıkarmıştık hatırlarsanız. Uzunluğu da 66 sıra olacak. Şimdi mezurayla da söyleyeceğim ben size kaç santim olduğunu. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Modelimiz şöyle gördüğünüz gibi. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Hemen mezuramla göstereceğim. Yine uzunluğunu size şuradan başladım. Şöyle 132 santim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi uzunluğu da 132 santim olana kadar öreceğiz. Yani genişliği ve uzunluğu aynı olacak arkadaşlar. Toplamda 132 santim olana kadar örelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, ben toplamda 132 santim ördüm. Mezurası olmayan 66 sıra örebilir. Şu şekilde tek tek sayabilir arkadaşlar. Bu şekilde tek tek bunları sayıp sonuna kadar 66 sıra olduğunda artık battaniyemizi kesebilirsiniz. Şimdi kesme işlemini göstereceğim ben size. Hemen battaniyemizi burada bitireceğim ve kenarları nasıl düzgün olur onu göstereceğim. Şimdi kapama işlemini gösteriyorum. Baştaki ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi içinden geçiriyorum. Yine ilmeğimi alıyorum. İçinden geçirerek kapatma işlemini yapıyorum. Battaniyemizin kapatma işlemi de bu şekilde oluyor. Sıra sonuna kadar yine bu şekilde devam ediyorum. Eğer videom hızlı geldiyse yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hepsinin içinden tek tek geçiriyorum. Battaniyemizi bitiş kısmına kadar kapatıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Gelelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde olacak. Evet, sıra sonuna geldim. Bu kısmı da beraber yapalım. Hemen hepsinin içinden tek tek geçiriyorum.
Yumağımın olduğu kısımdan başlamadım arkadaşlar. Bakın yumaktan gelen ipim ve son ilmeğimde geçiriyorum. Ve ipimi burada kesmiyorum. Şimdi size kenarları nasıl düzgün olur onu göstereceğim. Öncelikle burada ipime ekleme yapmak istiyorum. Bu ilmeğimin ucu açılmış arkadaşlar. Hemen göstereceğim size. Diğer yumağıma başlarken şu ilk başlangıçtaki ilmeğimin ortasından kesiyorum. Şöyle ortasından kestim. Aynı şekilde diğer yumakta da vardır. Aynı şekilde yine orta kısmından kesin. Hemen şöyle bakın ikisini birden tuttum. Buraya bir düğüm atıyorum. Şöyle yaklaştırıyorum. İki ilmeği birbirine yaklaştırıyorum. O şekilde bağlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi düğüm attım. Şu şekilde yakın oldu. Birleştirdim. Şimdi kenarları nasıl düzgün yapılır onu göstereceğim. Şu gördüğünüz sıralar var ya arkadaşlar. Burası kapattığımız kısım battaniyemizin. Hemen her sırada ilmek çıkartacağım. Şurada gördüğünüz ikili kanat şeklinde ilmeğimiz var. Yumaktan gelen ipim. Şu ilmeğimi alıyorum. Şu kanadın içinden geçirerek ilmek çıkartıyorum. Bakın. Sıradakine geliyorum. Yine aynı şekilde şöyle şurası var ya, şuradan yine ilmeğimi çıkartıyorum. Devam ediyorum. Aynı şekilde arkadaşlar, eğer çok gergin olursa iki sefer batabilirsiniz. Yine aynı şekilde hemen yanındaki kanattan arasından geçiriyorum. Bu şekilde ilmek çıkartıyorum. Şöyle. Hepsini tek tek geçiriyorum. Böyle gördüğünüz gibi sırasıyla aralarından geçiriyorum ilmeklerimi. Şöyle arasını açıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Şimdi bunu kapatarak gideceğim bu kısımları da. Onu da göstereceğim. Birazcık daha göstereyim size. İki kanadın arasını açıp ilmeğimi çıkartıyorum. Bu şekilde yaparsanız battaniyenizin kenarları çok daha düzgün olur. Şu şekilde olur yani arkadaşlar, bakın. Şu şekilde düzgün olur. Yani şöyle durmaz. Şu görüntüyü yok edeceğiz. Devam ediyorum bu şekilde.
Aralarından geçiriyorum. Her tarafına bu şekilde tek tek ilmek çıkartacağız. Sonra kapatma işlemini göstereceğim ben size yine. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Her tarafından ilmek çıkartıp gelelim. Ben 4 köşesini de yaptım arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Hemen şu köşelerde 3 tane ilmek çıkartacağım. Onu göstermek için size. Bu şekilde yine her sırada ilmeğimi çıkartıyorum. Bakın sıra sonuna geldim. Şurada şimdi 3 tane ilmek çıkartacağım. Şurada. Gergin olmasın ve toplanmasın diye aynı yerden 2 tane daha çıkartıyorum. 2, şimdi bir tane daha. Eğer baktınız çok bol da olursa 2 tane de çıkarsanız yeterli olacaktır. Bakın şöyle 1, 2, 3, 3 tane çıkardım. Şimdi artık kapatma işlemine geçtim. Şu kenarda gördüğünüz gibi aynısını burada da yapacağım. Ama diğer taraftan başlayacağım. Yumağımın olduğu kısımdan başlamayacağım. Bu çıkarttığım ilmekleri battaniyemin bitişinde yaptığım işlemin aynısını burada da yapıyorum. Hepsini içinden tek tek geçiriyorum. Bu şekilde battaniyemin kenarlarının dört tarafı da düzgün olacak. Şöyle. Bu şekilde çıkarttığımız ilmeklerin hepsini böyle kapatarak yumak olan kısma kadar kapatıyorum. Dört köşesini yine bu şekilde çıkarttığımız ilmekleri kapatıyorum. Hepsini kapatıp gelelim yine. Bakın gördüğünüz gibi düzgün oldu kenarları. Evet, sıra sonuna yine geldim ben. Şu şekilde şu kısmı da sizinle beraber yapalım yine. Battaniyemizi artık bitirip çiçeklere geçelim. Devam ediyorum sıra sonuna kadar bu şekilde içlerinden tek tek geçiriyorum.
Elimi alıp daha rahat yapabilmem için hemen köşe kısmını da yapıyorum. Bakın burada bitiriyorum artık. Şöyle oldu. Hemen ilmeğimi şöyle bir ilmek kalacak şeklinde kesiyorum. Bu ilmeğimi de ortadan ikiye kesiyorum. Şu kestiğim ilmeğimi şöyle ikisini üst üste koyuyorum. Arkadan ilmeğimi geçirdim. Şöyle. Bakın şöyle oldu. Bunu buraya böyle aralarından hepsini geçiriyorum. Sonra beyaz bir iple bunu dikerseniz daha sağlam olacaktır. İpimi de burada kesiyorum. Evet. Bu şekilde oldu. Bunu dikerseniz gözükmeyecektir. Sonra diktikten sonra tekrar kesebilirsiniz. Hemen çiçek kısmına başlayalım. Çiçeklerimiz arkadaşlar bordo ve pudra pembesiyle yaptım ben. Arkaları bu şekilde. Şimdi onları da göstereceğim size. Bordonun kodu hemen şöyle 107. Pudra pembesinin kodu da 340 arkadaşlar. Şöyle 2,5 tığım var. Hemen bunları kenara alıyorum. Bu şekilde de evde koton iplerim vardı. Şu kalınlıkta olsa illa bundan olması şart değil. Evdeki ipleri de değerlendirebilirsiniz. Öncelikle bunu bir kenara alıyorum. Hemen pudra pembesiyle başlayayım. O daha belirgin ekranda. Şimdi 20 tane ilmek sayacağım arkadaşlar. 3, 6, 20 tane ilmek saydım. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bu ilmeğimin ortasından kesiyorum. Ayırıyorum bunu. Şöyle 20 tane ilmeğimi kestim. Yeşil ipime geçiyorum artık. Parmağıma doladım. Şöyle bir zincir çekiyorum hemen. Şu başlangıçta gördüğünüz ilmeğimi ters çevirdim. Bunun içine bir zincir yapıyorum. Bir tane çektim, kapattım buraya. Şimdi 4 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4.
4 tane zincirimi çektim. Hemen tığıma ip almadan direkt karşıdaki ilmeğe geçiyorum. Şöyle. Hemen yanındaki ilmeğe geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıp kapatıyorum. Şu şekilde bir boşluğumuz oldu. Yine 4 tane zincir çekiyorum. Karşıdaki ilmeğime geçiyorum yine. Bu şekilde devam ediyorum. 4 tane zincirimi çektim. Şöyle ilmeklerimi düzelterek gidiyorum. Karşıdaki ilmeğimin tam ortasına battım. 1, 2, 3, 4. Devam ediyorum aynı şekilde yapmaya. Bu 20 tane ilmeğimizi bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Devam ediyorum. İsterseniz siz birazcık daha büyük yapabilirsiniz. 30'a da çıkartabilirsiniz ilmek sayılarını. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Şu son ilmeğimizle beraber yapalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincirimi çektim. Sonuncu ilmeğime hemen bir sık iğne yapıyorum. Şu şekilde bir tane de zincir çektim. Geri dönüyorum arkadaşlar. Yine 4 tane zincir çekiyorum. Bir tane çekmiştim zaten. 2, 3, 4. Geri döndüm. Şimdi şu çektiğim zincirlerin direkt ortasına batıyorum. Şöyle. Şöyle battaniyemin üstünde göstereyim dedim. Tam belli olmuyordu. Şöyle tam ortasına direkt sık iğne yapıyorum yine. Devam ediyorum. Yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Gevşek çekiyorum zincirlerimi. Yine karşıdaki halkanın içine batıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Devam ediyorum. Hemen karşıdaki halkanın direkt içine sık iğne yapıyorum. İkinci sıramızda böyle oluyor. 1, 2, 3, 4. Hemen yanındaki halkanın direkt ortasına batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu sıramızda böyle olacak. Sıra sonuna kadar yine böyle ortalarından hemen yanındaki ilmeğe batalım. Hemen bunu da göstereyim. Direkt ortasına batıyorum ve kapatıyorum sık iğne yapıp. Sıra sonuna kadar yine yapalım bu şekilde. Sıra sonuna yine geldim ben. Hemen ortasına batıyorum. 1, 2, 3, 4. Son halkamın içine geçirip bir zincir çekip artık burada kapatıyorum. Şimdi tığımı buradan çıkartmıyorum. Yani ilmeğimi İpimi buradan kesmiyorum. İpim kalacak. Hemen size şöyle göstereyim ben. Buradan başlıyorum bakın. Şöyle katlıyorum. Şu sıralarımın kaymaması lazım. Kayarsa arkadaşlar biri yukarıda biri aşağıda oluyor o zaman çiçeğim. O yüzden sırasıyla böyle içe doğru katlıyorum hepsini. Bu şekilde her katımın gözükmesi lazım. Şöyle bakın, her katın gözükmesi lazım. İsterseniz bu kısmı iğneyle de dikebilirsiniz. Şimdi göstereceğim birleştirme kısmını. Bu şekilde içe doğru sarıyorum. Tığımı artık burada geçiriyorum. Birleştirme işlemini yapacağım şimdi. Yine elime aldım. Bakın şöyle katları var. 1, 2, 3, 4 tane. Bir de içte de var. Bu katlarını şimdi tek tek birleştiriyorum. Bakın önce şuradan aldım. Buradan aldım. Şöyle. Bir tane de altta var. Hepsini aldım. Tığımı geçiriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi içten dışa doğru 1, 2, 3, 4. Bu şekilde birleştiriyorum. Böyle sırasıyla hepsini birleştiriyorum. Dediğim gibi isterseniz iğneyle de yapabilirsiniz. Eğer tığla birleştirmek zor olursa, ben tığla daha rahat yaptığım için direkt tığı kullanıyorum. İğne biraz daha uğraştırıcı geliyor bana. Bu şekilde sırasıyla hepsini tek tek geçiriyorum. Evet, bitirdim. Şimdi şu kısmı da hemen birleştireceğim. Bakın bitiş kısmımız. Şöyle rastgele battım buradan. Bitiş kısmımızın da tam ortasından batarak sık iğnemi yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu yine koparmıyorum. Tığımda kalacak, birleştirme işlemini yapacağım şimdi battaniyede. Bu şekilde çiçeklerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Arkası da böyle. Aynı şekilde bordoyu da yapıyoruz. Ben bunları lif ipiyle yaptım. Bu ipten çok az vardı, yetmez diye bu yeşil ipimden yapmadım. Lif ipiyle yaptım. Dediğim gibi evde kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Hemen dikme işlemini göstereceğim size. Şöyle battaniyemin Arkadaşlar tek bir sırasına 4 pudra pembesi, 4 de bordo gidecek. İsterseniz siz araları daha sık yapabilirsiniz ya da daha geniş tutabilirsiniz. Toplamda bir ip pudradan kullandım. Bir ip de bordodan kullandım. Hemen battaniyemi şöyle göstereyim. Çok büyük olduğu için burada göstermesi çok zor oluyor. Battaniyemin uç kısmı, köşe kısmı yani. Hemen tığımı aldım. Battaniyemin köşe kısmından tutturacağım şuradan. Bakın gözüküyor mu? Direkt rastgele battım. Böyle aralarından geçiriyorum. Öyle bir şey yok, düzeni yok yani. Rastgele batıyorum arkadaşlar. Tutturuyorum. Dediğim gibi bu kısmı da eğer tığ ile yapamazsanız direkt iğne ile yeşil kısmını battaniyeye tutturabilirsiniz. Şu kısmı da yapayım. Aynı halkaya bir daha battım. Ve artık burada ipimi kesiyorum. Bakın şöyle oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye koyabilirim arkadaşlar. Hemen şuraya. Dediğim gibi arasını geniş uzun tutabilirsiniz. Daha sık yapmak istemiyorsanız. Bu şekilde ipimi ben bunda koparmıştım. Hemen tekrardan size göstereyim. Şöyle yine bir zincir çektim. Direkt şuraya batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Hatta aslında 6, 7 de olabilir. Çok da sık olmasın. Direkt bak iki kanat var ya. İki kanadan ortasına daldım. Böyle battım. Direkt sık iğnemi burada yapıyorum. Şimdi bir çiçeğimden batıyorum. Bir battaniyemden, bir çiçeğimden, bir battaniyemden bu şekilde ekliyorum.
Devam ediyorum bu şekilde yapmaya. Aynı burada gösterdiğim işlemin aynısını da burada yapalım. 4 köşesine bu şekilde yapalım arkadaşlar. 4 tane bundan, 4 tane de bundan yapalım. İsterseniz 5'e de çıkartabilirsiniz. İpimiz artıyor zaten. İstediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Hepsini yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, ben hepsini tek tek diktim. Şöyle gördüğünüz gibi oldu. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Yapmamı istediğiniz model varsa yorumlara yazmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.